Bir kolye tasarımcısı her biri beş gram ve altı gramlık boncukları ayrı ayrı kullanarak özdeş iplere diziyor ve aşağıdaki kolyelerden üretiyor. Kolye tasarımcısı görsel bir ve görsel ikideki kolyelerden üret, kolyelerden ürettikten sonra bunları ayrı ayrı tarttığında görsel birdeki kolyelerin toplam kütlesinin görsel ikideki kolyelerin toplam kütlesine eşit olduğunu görmüştür. Buna göre kolye tasarımcısının görsel bir ve görsel ikideki kolyelerde kullandığı toplam boncuk sayısı en az kaç tanedir? Şimdi bir kolye elde etmek için kaç boncuk kullandığımıza bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir boncuk için, bir kolye için on tane e, boncuk kullanıyoruz. altı gram olduğuna göre on çarpı altıdan bir kolyenin altmış gram olduğunu görmüş oluruz. Burada bir kolye üretmek için bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Burada bir kolye için on beş boncuk kullanacağız. Bir tanesi beş gram olduğuna göre on beş çarpı beşten buradaki bir kolye için yetmiş beş gram kullanılıyor demektir. Şimdi toplam kütle birbirine eşit olduğuna göre altmış ile yetmiş beşin ortak katında yani ekokunda eşitlemem lazım. on beşe böldüğümüzde dörde beş, dört kere beş yirmi, yirmi çarpı on beşten üç yüz gram da eşitlenecek. O zaman üç yüzü altmışa böldüğümde bundan beş tane, üç yüzü yetmiş beşe böldüğümde bundan dört tane üretilecek demektir. Şimdi bir boncukta bir kolyede elli boncuk on boncuk olduğuna göre beş kolyede beş çarpı ondan elli boncuk. Burada bir kolyede on beş boncuk olduğuna göre dört kolyede dört çarpı on beşten altmış boncuk kullanılacak. Toplam boncuk sayısı en az yüz on olacaktır.